Kadınların ilgisini çekmek istiyorsan ilk öğrenmen gereken şey şu. Gerçek çekicilik dış görünüşten ya da ezberlenmiş sözlerden değil, karakterden doğar. Ve karakter her sabah yatağını toplayan, sözünün arkasında duran, dış dünyanın fırtınasına rağmen kendi iç sessizliğini koruyabilen adamda şekillenir. İşte stoacılık burada devreye girer. Çünkü stoacı bir adam başkalarının onayına muhtaç olmadan yaşar. Ve tam da bu yüzden kadınlar onu fark eder. Bu metin kadınların seni neden beğenmediğini değil, neden beğenmesi gerektiğini anlatmaz. Bunun yerine senin nasıl biri olman gerektiğini anlatır. Çünkü stoacılık seni başkalarının gözünde iyi görünmeye değil, kendinin gözünde doğru biri olmaya yönlendirir. Ve bu yolda ilerleyen adam zaten ister istemez çekici olur. Şimdi gel, kadınların seni fark etmesini sağlayacak stoacı kurallara bakalım. bir. İç güce bağlı yaşa. Bir kadın seni çekici bulsun diye kendini değiştirmeye başlarsan kendi özünden uzaklaşırsın. Oysa Marcus Aurelius der ki, kendini bir başkasının ruhuna göre şekillendirme. Gerçekten güçlü olan erkek dışarıdan alkış beklemez. Çünkü o zaten içindeki sessiz güce yaslanır. Stoacı adam kadınların ne düşündüğünü saplantı haline getirmez. O kendi yolunda yürürken çekiciliğini sessizce yayar. Ne kendini öne çıkarır, ne sahte tevazu yapar. Varlığı yeterlidir. Çünkü kendi iç dünyasını sağlamlaştırmış adam, dış dünyanın ilgisini otomatik olarak çeker. Unutma, onay istemek zayıflıktır. Onayı hak edecek bir adam olmak ise gücün ta kendisidir. iki. Sadece varlığınla konuş. Seneca şöyle der: boş bir varil en çok sesi çıkarır. Stoacı bir adam dikkat çekmeye çalışmaz. Dikkat çekmeden dikkat çeker. Çünkü onun bakışları, sözleri ve beden dili bir bütünlük içindedir. Ne düşünüyorsa onu söyler, söylemeyeceği şeyi zaten düşünmez. Kadınlar doğallığı, tutarlılığı ve sakince yayılan özgüveni hisseder. Her anıyla ben buradayım diye bağıran biri değil, ben buradayım ve hiçbir yere gitmiyorum diyen bir sükunet ararlar. Kendine güvendiğini anlatmaya çalışma. Yeter ki gerçekten güven. Gerisi zaten görünür olur. Unutma, çekicilik çoğu zaman yüksek sesle gelen değil, derinden hissedilendir. üç. Seçimle güçlü ol. Epiktetos der ki, ihtiyacın olmayan şeyi istemediğinde özgür olursun. Kadın ilgisi de buna dahildir. Onu bir zorunluluk gibi görmek seni onun karşısında küçük düşürür. Ama onu bir seçim gibi görmek seni onunla aynı seviyeye getirir. Stoacı bir adam ihtiyaç duyduğu kadını değil, uyumlu olduğu kadını seçer. Arzuyla körleşmez, güzelliğe tapmaz, duygularına hükmeder. Kadınlar duygularını dizginleyebilen erkeklere saygı duyar. Çünkü bu bir iç disiplin göstergesidir. Şunu unutma, kadınların peşinde koşan adam değil, kendi yolunda ilerleyen ama yanında kimin olacağına bilinçle karar veren adam çekicidir. Sen arzunun değil, ilkenin adamı olursan hem hayatı hem kadını sen seçersin.
dört. Varlık bilinciyle yaklaş. Epiktetos şöyle der: bir şeyi sevdiğinde onun yokluğunu da sevmeye hazır ol. Kadınları etkilemeye çalışırken yapılan en büyük hata, onları kazandıktan sonra kaybetmemek için kendini ezmeye başlamaktır. Bu korku seni edilgenleştirir, seni olduğun adamdan uzaklaştırır. Oysa stoacı bir adam kadının hayatına değer katmak için girer, ona yapışmak için değil. Onun varlığını kutsar ama yokluğuna da hazırdır. Çünkü bilir ki gerçek çekicilik, ben sensiz yaşayabilir ama sen bensiz ne kaybedeceğini fark edersin duruşudur. Kadınlar kaybetme korkusuyla kıvranan bir adamdan değil, kaybettiğinde bile sükunetini koruyan adamdan etkilenir. Bu yüzden sahiplen ama bağlanma. Sev ama teslim olma. beş. İstikrarsızlık değil, içsel tutarlılık. Stoacılık der ki, aynı kişi olarak kalabilmek her gün en büyük zaferdir. Kadınlar bugün başka bir adam, yarın başka bir karakter olan birine değil, kimliği oturmuş, ilkelerine sadık adamlara güvenir. Stoacı adam rüzgara göre yön değiştirmez. Ne kadının ilgisine göre şımartır kendini, ne ilgisizliğine göre çöküşe geçer. Onun dengesi içeridedir. Ve bu denge dışarıdan gelen tüm testleri geçmesini sağlar. Kadınlar duygusal olarak güven veren erkekleri arzular. Bu güven de sabitlikten, kararlılıktan ve öngörülebilir duruştan gelir. Bugün özgüvenli, yarın ezik, bugün ilgili, yarın kayıtsız biriysen seni istemez. Ama her gün sen gibi olan bir adam fark edilmeden kadının zihnine yerleşir. Tutarlılık görünmez cazibedir. Ve bu cazibeyi taşıyanlar yarışa bile girmeden kazanır. altı. Yüksek standartlı ama talepsiz ol. Seneca der ki, sahip oldukların seni tatmin etmiyorsa, sahip olmak istediğin şeyler seni mutlu etmeyecektir. Bu kuralı kadın ilişkilerine uyarlarsak şunu görürüz. Sürekli talep eden, sürekli ilgi bekleyen, sürekli bir şey isteyen bir erkek zamanla yorucu hale gelir. Oysa stoacı adam beklentiyi dışarıya değil, kendine yönlendirir. Kimseden bir şey beklemez ama kendisinden çok şey ister. Kadınlar kendi standartlarını koyan ama bunu kimseye dayatmayan erkekleri merak eder. Çünkü o adam sessizce yükselir. Bir kadının davranışları senin değerlerine uymuyorsa stoacı adam gibi yap. Tepki vermeden geri çekil. Çünkü erkeklik herkesin ilgisini kazanmaya çalışmak değil, sadece seninle aynı frekansta olan kadını fark edebilmekle ilgilidir. Talep etme. Kural koy. Kuralları ihlal eden varsa sessizce ayrıl. İşte gerçek çekicilik burada başlar. yedi. Eylemlerin konuşsun, sözlerin değil. Stoacı adam süslü cümleler kurarak değil, sade ama sağlam eylemlerle kendini gösterir. Marcus Aurelius şöyle der: kendin hakkında konuşmayı bırak. Nasıl biri olduğunu göster. Kadınlar ne kadar konuştuğuna değil, söylediklerini ne kadar yaşadığına bakar. Ben sadığım diyen ama her fırsatta flört eden biri sadece laf üretir.
Oysa sadakati hakkında tek kelime etmeyen ama bunu davranışlarıyla gösteren adamın duruşu hissedilir. Kadınlar eylemlerinde tutarlı bir adamın varlığıyla güven bulur. Günün sonunda konuşmalar unutulur, hissettirdiklerin kalır. Bu yüzden stoacı ol. Duygularını abartma. Kendini anlatmaya çalışma. Varlığınla anlat. Sessizliğinle dikkat çek. Çünkü asıl çekicilik her sözcüğünde değil, her adımında gizlidir. sekiz. Duygularını kontrol edebilmek gücünün ispatıdır. Stoacılık duyguları bastırmak değil, yönetmektir. Epiktetos der ki, bizi asıl üzen şey olaylar değil, onlara verdiğimiz tepkilerdir. Kadınlarla iletişimde en çok sınanan yerlerden biri budur. Kıskanmak, öfkelenmek, kırılmak. Duygular seni yönetirse zayıflığını ele verirsin. Ama onları gözlemleyip akıllıca yönetirsen karşındaki seni erkek olarak görmeye başlar. Kadınlar bir adamın duygularıyla başa çıkma biçiminden etkilenir. Çünkü bu olgunluk göstergesidir. Sinirlendiğinde bağıran değil, susup düşünen adam karizmatiktir. Kıskandığında sahneye çıkmak yerine kenara çekilen adam merak uyandırır. Stoacı bir adam ne hissettiğini inkar etmez ama hislerinin kölesi olmaz. Ve bu hakimiyet erkekliğin özüdür. dokuz. Hayatını bir amaca adamanın gücü. Stoacı felsefede asıl mesele kendine ait bir yolunun olmasıdır. Marcus Aurelius şöyle yazar. İnsan ruhu bir hedefe bağlanmadan kendini kaybeder. Kadınlar hayatında yönü olmayan erkekleri değil, bir amacı olanları ister. Çünkü yönsüzlük zayıflık kokar, amaç ise güç yayıp ilham verir. Bu sadece kariyerle ilgili değil, bir fikre, bir hedefe, bir yaşam vizyonuna sahip olmak demektir bu. Sen kendi amacını bulduğunda kadının ilgisi senin için hedef olmaktan çıkar. O sadece yol arkadaşına dönüşür. Stoacı adam kadını merkeze koymaz. Merkezde kendi gelişimi vardır. Ve bu yolda yürürken karşısına çıkan kadın onun değerini zaten fark eder. Unutma, amaçsız erkek sadece geçici arzular uyandırır. Ama amacı olan adam bir kadının hayatında kalıcı iz bırakır. on. Sahip olduğun adamlığa güven. Seneca der ki, servet erdemsiz bir adamın elinde yüktür. Yani paran varsa ama karakterin yoksa o para sadece geçici ilgiyi satın alır. Stoacı bir adam sahip olduğu şeylere değil, kimliğine güvenir. Kadınlar bunu hisseder. Lüks arabayla hava atmak yerine toplu taşımada bile omurgalı yürüyen bir adam daha çok dikkat çeker. Çünkü mesele dışındaki değil, içindeki değerle görünmektir. Günümüzde birçok erkek dışarıdan gelen süslerle kendini süslemeye çalışıyor. Ama stoacı adam içini süsler, zihnini, ahlakını, sabrını, duruşunu ve en güçlü etkiyi bu yaratır. Kadınlar sadece neye sahip olduğuna değil, sahip olduklarının elinden alınsa da kim kalacağına bakar. Bu yüzden yatırımını karakterine yap.
Çünkü o her zaman sende kalacak tek şeydir. on bir. Yavaş konuş, derin etki. Stoacı adam çok konuşmaz. Çünkü her kelimesi yerini bilen bir asker gibidir. Marcus Aurelius, sözleri azalt, özünü artır der. Günümüzde birçok erkek bir kadının ilgisini çekmek için sürekli konuşur, kendini anlatır, hatta komiklik yaparak dikkat toplamaya çalışır. Oysa kadınlar ne kadar konuştuğunla değil, sözlerinin altında ne kadar derinlik olduğu ile ilgilenir. Sessizlikten korkan erkek, kadının sessizliğinde bile var olamaz. Ama stoacı adam için sessizlik bir zayıflık değil, gücün göstergesidir. Onun konuşmaları azdır ama yüklüdür. Kadınlarla konuşurken lafı uzatmaz, lafı ağırlaştırır. Gereksiz esprilerle değil, anlamlı cümlelerle kalır akılda. Çünkü bir kadının kalbinde yer açmak istiyorsan, önce zihninde yer etmen gerekir. Ve bu ancak derin ama sade sözlerle mümkündür. on iki. Huzurunu koru. Epiktetos der ki, seni kışkırtan şeyler değil, senin onlara verdiğin tepkidir. Bir kadın seni test ettiğinde, seni görmezden geldiğinde ya da sınırlarını zorladığında vereceğin ilk tepki seni onun gözünde ya değerli ya da sıradan yapar. Eğer hemen savunmaya geçersen, duygusal tepki verirsen, kendini ispatlamaya çalışırsan kaybedersin. Çünkü kendini anlatma çabası derinlerde onay ihtiyacının bir göstergesidir. Stoacı adamın en büyük gücü sarsılmaz iç huzurudur. Onu ne ilgisizlik yıkar, ne ani tavır değişimleri. Çünkü merkezini dış etkilerle kaybetmez. Kadınlar bunu hisseder. Bir erkek kriz anlarında ne kadar sakin kalabiliyorsa, kadına o kadar güven verir. Huzurlu adam karizmatiktir. Huzursuz adam yorucudur. Bu yüzden huzurunu koru. Gerekirse uzaklaş ama asla dengenle oynama. Çünkü gerçek çekicilik, kaosun içinde bile dingin kalabilmektir. on üç. Zorla değil doğallıkla. Stoacılık sana bir şeyi öğretir. Akıntıya karşı yüzmek seni yorar ama kendi yönünü bilerek yüzmek seni hedefe götürür. Kadınlara kendini kabul ettirmeye çalışmak seni zorlama bir yapıya sokar. İlginç olmaya, etkileyici görünmeye, sürekli öne çıkmaya çalışırsan aslında onların gözünde kendine güvenmeyen biri olursun. Oysa stoacı adam doğaldır. Olduğu gibidir. Ne eksiklerini saklar, ne fazlalıklarını parlatır. Kadınların ilgisini çekmeye çalışmaz, sadece kendisi gibi olur. Ve bu doğallık zaten onun etrafına çekim alanı yaratır. Çünkü kadınlar zorlama olan her şeyi hisseder. Onlar gerçek olana akar. Ve sen gerçekliğini korursan kadın seni tanımaya çalışır. Ama bir maskeyle gelirsen sadece oyunun bir parçası olursun. Bu yüzden doğal ol. Olduğun gibi görün. Çünkü en etkili halin en sahici olduğun andır. on dört. Yük olmayı reddet. Bir kadına ilgi duymak başka, onun üzerine yaslanmak başka. Günümüzde birçok erkek ilgisini bağımlılıkla karıştırıyor.
Sürekli mesaj atmak, her an birlikte olmak istemek, ondan duygusal teyit beklemek. Bunların hepsi bir yük haline gelir. Ve kadın erkekten etki beklerken onun sırtına binen bir çocukla karşılaşırsa istemsizce geri çekilir. Stoacı adam bir kadının hayatına destek olmak için girer, yük olmak için değil. Kendi ayakları üzerinde durur. Duygusal anlamda da ruhsal anlamda da bağımsızdır. Kadın onun hayatına girdiğinde onunla birlikte daha güçlü bir yapı oluşur. Ama kadın onun eksik taraflarını tamamlamaya çalışmak zorunda kalırsa ilişki yavaş yavaş çöker. Kadınlar kendi hayatını taşıyabilen, kendi ruhsal dengelerini kurabilen erkekleri ister. Bu yüzden stoacı adam yardım istemez, sorumluluk alır. Ve bu tavır kadının gözünde onu bir seçim değil, bir şans haline getirir. on beş. Yolunu seç ve sapma. Stoacı felsefenin en temel taşlarından biri şudur. Kararını ver, yolunu seç ve o yolda sabit kal. Kadınlar kararsız, her şeye açık, yönü belirsiz erkeklere güvenemez. Çünkü yönsüzlük belirsizliktir ve belirsizlik kadınların psikolojik olarak kaçındığı en büyük risktir. Sen bir yol seçtiysen bu yalnızlık da olabilir, bir kariyer, bir yaşam tarzı ya da bir inanç sistemi. Ne olursa olsun o yolda sağlam yürü. Kadının ilgisine göre yön değiştiren, sırf onun için hayallerinden vazgeçen bir erkek, önce onun gözünde, sonra kendi gözünde küçülür. Stoacı adam kadına rağmen değil, kadınla birlikte yürüyebileceği bir yön seçer. Ama o yönü kadın belirlemez, o seçer. Bu tutarlılık zamanla seni gizliden gizliye etkileyici kılar. Çünkü istikrar karizma yaratır. Ve sen yolundan sapmazsan sonunda aradığın kadın senin yoluna çıkar. Kadınların seni beğenmesini sağlamak için stoacı kurallar öğrenmeye başladıysan, zaten diğer erkeklerden çok farklı bir yola girmişsin demek. Çünkü sen artık dış görünüşe, pahalı hediyelere, ilgi dilenciliğine bel bağlamıyorsun. Sen artık kalıcı bir duruşun, sarsılmaz bir iç gücün, dışa taşan bir dinginliğin olsun istiyorsun. Ve bu sadece kadınları değil, hayatı da sana çeker. Stoacılık sana şunu söyler. Senin işin kadınları etkilemek değil, kendini adam etmek. Sen kendini adam ettikçe senin o sessiz ama derin gücünü fark eden kadın zaten sana yaklaşır. Ama sen önce onların ilgisini almak için kendini şekilden şekle sokarsan karakterini yavaş yavaş kaybedersin. Unutma, ne kadar çok beğenilmeye çalışırsan o kadar az beğenilirsin. Gerçek erkeğin derdi onaylanmak değil, sağlam durmaktır. Kadınlar senin saç stilini, kıyafetini ya da sosyal medyadaki takipçi sayını unutabilir. Ama dik duruşunu, susarken bile verdiğin mesajı, kriz anında gösterdiğin soğukkanlılığı asla unutmazlar. Çünkü bu dünyada geçici ilgiler bol ama kalıcı etkiler nadirdir. Ve stoacı adam etkileyici değil, iz bırakan adamdır. Artık ne yapacağını biliyorsun. Onların peşinden gitmeyeceksin. Sen karakterinin peşinden gideceksin. Çünkü karakterini inşa ettiğin an sadece kadınların değil, hayatın gözünde seçilen adam olacaksın.